Selamun aleyküm arkadaşlar. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Evet, iki bin yirmi beş sezonu gayet verimli geçiyor maşallah. Şimdi gelen birkaç soru üzerine bu videoyu çekme isteği duydum. Umarım faydalı olur. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, gelen sorumuz birçok üreticinin de birçok hobidaşın da evinde bir takım besleyeninde, üretimhanede yüz takım besleyeninde sıkıntısı boş yumurta. Yani kuşların döllenmemiş yumurta yapması. Şimdi arkadaşlar bunun belli başlı sebepleri var tabii ki. Elimden geldiğince bu sebepleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi özellikle şov kuşu besliyorsak arkadaşlar, yani şov kuşları tüylü hayvanlar oldukları için, bu arada da bir tane çiftleşme yakaladık. Eşi atmadan önce alt tıraşlarının yapılmış olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ufak kuşlardaki o üreme bölgesindeki tüy yoğunluğu daha az olduğu için ufak kuşlarda pek tıraşlama yöntemi tercih edilmez. Fakat şov kuşu besliyorsak şov kuşları daha tüylü hayvanlar oldukları için ilk yapmamız gereken kuşlarımızın alt tıraşlarının yapılmış olması gerekiyor. Daha sonradan çiftleşme işlemi gerçekleşirken arkadaşlar tüneklerimizin sabit olması çok önemli. Yani kuşumuz, erkek kuşumuz dişi kuşunun üzerine çıktığı anda sabit bir şekilde sallanmadan çiftleşme işlemini gerçekleştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer tüneğimiz sabit değilse, tünek aşağı yukarı oynuyorsa kuş da otomatikman çiftleşme esnasında dişinin üzerinden düşecektir. Ya da spermi dişinin kanallarına denk getiremeyecektir arkadaşlar. Bu da ikinci bir sebep. Üçüncü bir sebebimiz e, kuşların tüylü olması arkadaşlar. Yani erkek kuşun ya da dişi kuşun tüylü olması yumurtanın boş olmasına bir sebeptir arkadaşlar. Dişi kuşumuz yumurtlayabilir. Erkek kuşumuz tüyde ise Çiftleşmede sperm gelemeyebilir arkadaşlar ya da çiftleşme gerçekleşmeyebilir. Ama dişi kuşumuz içgüdüsel olarak çiftleşmenin gerçekleştiğini düşündüğü için gidip yumurtayı bırakacaktır. Tabii bu da döllenmemiş bir yumurta olacaktır. Diğer bir sebebimiz arkadaşlar, kuşların gerekli takviyeleri almamış olması. Yani erkeğimizden sperm gelmemiş olması. Bunun için de tabii ki ek besinler var. Yani ek katkı takviyeleri var. Yani E vitamini olabilir, selenyum olabilir. Bu tarzda sperm sayısını artıran, kuşlarımızı kızıştıran ürünlerimiz var. Her üretimhanede bu tür ürünler bulunmak zorunda. Dönemsel olarak da kuşlarımıza takviyelerini geçmek zorundayız arkadaşlar. Yani burada marka çok önemli değil. A marka olabilir, B marka olabilir. Hiç önemli değil. Sonuçta ürünün içeriği önemli. Evet arkadaşlar, yani boş yumurtanın sebeplerini sıralayacak olursak, dediğim gibi şov kuşundan bahsediyoruz. Genelde bu, bu problem e, şov kuşlarında daha yoğun oluyor. Alt tıraşları yapılacak. Tünekler sabitlenecek. Kuşlar tüyde olmayacak. Ve kuşlara gerekli ön bakım yapılacak arkadaşlar. Eğer ki kuşumuz kısır değilse büyük ihtimal yumurtaları dolduracaktır. Çiftleşmeyi de tam olarak gerçekleştiriyorsa hiçbir sorunumuz, sıkıntımız kalmayacaktır. Acemi kuşlarda arkadaşlar, yani ilk defa eşe atılan kuşlarda da boş yumurta gelme olasılığı çok yüksek. Onlar da tecrübesizlikten kaynaklı çiftleşmeyi tam olarak gerçekleştiremediği için bu tür durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz arkadaşlar. Ama daha sonradan tecrübe kazandıkça ikinci, üçüncü kuluçkalarda bu problem ortadan kalkıyor arkadaşlar. Bir de bir arkadaşımızın bir sorusu daha vardı. Kuşunun işte sürekli boş yumurta attığını, bunun sebeplerini anlattım. Yumurtaları altından aldığını ve kuşun tekrardan devam yumurtladığını. Evet arkadaşlar, bazı kuşlar, yani içgüdüsel olarak siz yumurtayı ne kadar altından çekerseniz çekin, o kuş tekrardan yumurtlamaya devam edecektir.
Eğer ki kuşumuz sürekli boş yumurta atıp üzerinde yatıyorsa size tavsiyem arkadaşlar, kuşlarınızı belirli bir süre ayırmanız. Bu daha önceden saydığım işlemleri gerçekleştirip daha sonradan tekrardan eşe atmanız arkadaşlar. Çünkü bu anlattığım hususlar eğer gerçekleşmiyorsa siz, e, o takımınızdan dolu yumurta alma şansınız çok düşük arkadaşlar. Yani milyonda bir ihtimal gibi bir şey. O yüzden takımınızı ayırın. Gerekli işlemlerini yapın. Bu süreç size kalmış. Bir hafta olabilir, on gün olabilir, iki hafta olabilir, üç hafta olabilir. Daha sonradan tekrardan kuşlarınızı eşleyin arkadaşlar. Umarım bu sorunuz da ortadan kalkacaktır. Evet, bu arada kuşlarımızın genel durumları gerçekten gayet e, tatmin edici şu an için. Şu an ikinci kuluçkayı yapıyoruz biliyorsunuz. iki bin yirmi beş sezonunun ikinci kuluçkası. Evet, burada sarı yüz erkeğimiz. Bunların iki adet yavruları büyüyor. Şimdi tek tek bütün yuvaları açmayayım arkadaşlar. Dediğim gibi gayet verimli bir sezon geçiriyoruz. Burada da yeme inen yavrularımız var. Erkek yavrularımız ve dişi yavrularımız. Şu ana kadar yüz küsür yavru aldık. Allah'a bin şükürler olsun. Umarım sezon sonuna kadar hedefimiz iki yüz elli üç yüz yavru çekmek. Umarım bunu da başarırız. Herkese hayırlı üretimler diliyorum. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.